Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars ve Brawl Stars hileli oyunlarını ya ben niye video girişini yapamıyorum ya. Neyse. Şimdi ilk öncelikle oyunlarımı tanıtayım. Bu arada ben Faruk, soyadım Ağaca. Ee, on iki yaşındayım. Şimdi gelelim tabletimdeki oyunlara. Ee, hileli Brawl Stars, Brawl Stars, P U B G Mobile, Star of Fight iki var. Ee, daha bir sürü oyun yüklerim de bilmiyorum pek oyun yani fazla, fazla oyunlar oynamıyorum. Bu tür yani tek oyunlar oynuyorum. Brawl Stars gibi oyunlar. P U B G. Hmm, şimdi ne diyecektim ha? Ee, öncelikle Nur Brawl Stars, hileli Brawl Stars size bir göstereyim. Yani belki seversiniz, oynarsınız. Bilmem. Bu arada video devamını arkaya müzik açacağım ve e, nasıl diyeyim, e, ben hileli Brawl Stars oynarken e, siz de izleyeceksiniz. Öyle yapmayı düşünüyorum ilk video için. Bilmiyorum, belki de yapmam. Birkaç ama bir üç üç dört maç öyle yaparım. Ondan sonra normal devam ederim. Ya da videonun sonunda yaparım. Aynen, muhtemelen videonun sonunda yaparım. Ee, Hileli Brawl Stars böyle arkadaşlar. Şuna ıı, birinci savaş kutusu var burada. Buna basarsanız tüm karakterler açılıyor. İkinciye basarsanız da tüm karakterleriniz maxlanıyor. Brawl Pass'ten bir şey satın alamıyorsunuz. Ya Brawl Pass alsanız bile bir şey alırsanız oyundan atıyor. Tekrar giriyorsunuz. Üçüncü aksesuarlar falan var işte. Dynamike'ın aksesuarı mesela ne? Dynamike G G de o sıra savaşta olur falan filan, böyle aksesuarlar. Tüm kostümler var. Her şey var. Benim burada yani oyunda en sevdiğim karakter ne diyecek olursanız e, arkadaşlar yani Crow. Kesinlikle yani mükemmel bir karakter. Crow seviyorum. Crow'u çok seviyorum. Şimdi isterseniz girin. Size hilenin nasıl yükleneceğini göstereyim. Hmm, Clash Tower adlı bir YouTuber var biliyorsunuz, ben de bilmiyorum. Yani sizin bildiğinizi bilmiyorum. Hmm. Google'a Clash Tuber yazıyorsunuz. Onun kendi sitesi. O da YouTuber. Yani virüs falan yok arkadaşlar. Çünkü ben indirdim. Olsa olurdu. Yani haftalardır oynuyorum, hiç olmuyor. Günlerdir. Ee, burada üç çizgiye bastığınızda birkaç tane seçenek çıkıyor. Brawl Stars ile basıyorsunuz burada. Reklamı geçiyorsunuz. Reklam geçince bir saniye, ne oldu? En aş ya neden? Bir durur musun? Reklamı geçince en aşağı iniyorsunuz. En aşağıda bir tane link var. Brawl Stars Drive Google işte o tür, ona basıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Burada yalnızca bir defa diyorsunuz. Bunu bastıktan sonra Paket yükleyici diyor. Buna basıyorsunuz. Bu yükleniyor arkadaşlar. Bu yüklendikten sonra şeye basıyorsunuz. E, bu yükleniyor, tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra yüz kırk beş megabayt, yani yüzde yüz olduktan sonra yapacağınız tek şey, e, eğer telefonu Samsung veya Apple'sa, Apple'ı bilmiyorum ama Samsung'daysa bilinmeyen kaynakları açacaksınız ayarlardan. Çünkü bu telefonunuz, cihazınızı bu dosyayı bilmediği için bunu açacaksınız o bilinmeyen kaynakları ki telefonunuz kabul etsin bu dosyayı. Ondan sonra yükleye basacaksın. Oyun yüklenecek, açılacak. İşte bu kadar. Ee, ben yüklememe gerek yok. Çünkü zaten yüklerim. Bilmiyorum bir şey olur mu tekrar yüklesem. O yüzden hmm, şimdi kendi hesabımı tanıtayım. Kodumu falan verin. Belki girersiniz. Yani eklersiniz beni. Davet edersiniz, kabul ederim. Oynarız, maç atarız. Benim hesabım böyle. Kupam, her şeyim burada var. Şöyle yirmi dokuz savaştım, on on karakter eksik. Kulübüm böyle, neden kuzikeliler diyecek olursanız. Bu arada bu ım, Ceren Ağa, o hesap benim kuzenim. O hariç diğer iki hesap benim. E, Leon iki o benim ım, yan hesabım. Çünkü kuzenimle oynarsak bir, yüksek kupalı adamlar geldiği için kuzenim zorlanıyor. O yüzden ben de sıfırdan bir hesap açtım. Hmm. Gönderi kabul ederim. Şunu oynamıyorum zaten, bir ay önce giymişim. Şuna dün giydim. Ondan sonra ım, kuzenimle oynuyorum. O da kız. Hmm, Klana gelirseniz yani size arkadaş eklerim. Davet atarsanız sizi klana alabilirim. Klan ismini de değiştiririm ben. Hmm, kuzenimden başkanlığı bana vermesini isterim ben oyunda zaten. Ondan sonra I D'mi veririm, kodumu veririm. Hmm, kodum böyle. Zaten videoyu dondurursunuz. Tamam. Ee, ben direkt Hileli Brawl Stars'a geçmek istiyorum. Çünkü çok güzel Hileli Brawl Stars. Anlatamam size. O kadar güzel ki. Arkaya bir de ben müzik açıyorum. Çok güzel oluyor. Ve sizlere aynısını yapacağım. Ses kısık olabilir mi zaten müziğin? Çünkü ses dışarı çıkıyor. Yani odadan dışarı çıkıyor. O yüzden biraz kısık alacağım. Şimdi ben Mortis oynayacağım. İstediğiniz karakteri oynayabilirsiniz siz. Hmm, Mortis. Serseri Mortis de var da ben şunu alacağım. Bırak Mortis. Hiç de söyleyemedim. Şimdi oyun sesini kapatıyorum. Ve sizi şu güzellikle baş başa bırakıyorum.
We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Evet arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir bu birkaç dakika içerisinde. Bilmiyorum, bence güzeldi yani, eğlenceliydi. Hmm, şimdi buradan çıkıyoruz. Hmm, Şarap Fort oynayalım mı? Bilmiyorum, yok. Ee, bu videoyu bence burada bitirelim arkadaşlar. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.